Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün semtte gördüğünüz üzere yeni video ile karşınızdayım. Ee, bugün e, hileli Minecraft nasıl indirilir videosu yapacağız. Öncelikle Chrome'a geliyoruz. Evet. Şunları silelim. Evet, buraya Android oyun kulüp e, aralarına boşluk hileli mini yani Minecraft. İstediğiniz sürümü yazabilirsiniz. Ben direkt yazıyorum. Evet arkadaşlar, istediğinizi tıklayabilirsiniz, buna buna buna. Ben direkt e, hemen buna tıklayayım. Evet, böyle bir ekran geliyor. Evet, burada Minecraft'ı görüyorsunuz. Ben ilk hemen ilkine tıklıyorum. Siz istediğinize tıklayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada oyunumuzdan görüntüler falan var. Ee, yanlışa mı girdik? Durun bekleyin. Evet arkadaşlar, şuraya bir on altı yazalım bari, yoksa başka şeyler çıkabiliyor. Hemen bir on altı yazdık. Evet arkadaşlar, böyle bir şey gelecek. Ee, şöyle şurası. Evet arkadaşlar. Bakın buradan e, Minecraft e, Pocket Edition işte sürüm yazıyor. bir on altı yüz elli bir Full A P K indir. Arkadaşlar, bunu tıklıyorsunuz. Burada short e, link diyor. Biraz bekleyeceğiz tabii ki de. Burada altı saniyeden sayıyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet, oyun indir diyor arkadaşlar. Tıklıyoruz. Ee, biraz bekliyoruz. Burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Burada Cloud Mail, Mail Ru diye bir yer açılıyor. Evet, bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey geliyor. Burası Rusça, yani bunu Türkçe'ye çevirmeyi yani neyse bekleyelim. Evet, hemen de oldu. Buraya indir deyip e, bunu dosyayı böyle indir indir de diyor biliyorsunuz. Yani buraya tıklayıp ama ben e, bazıları böyle indiremiyor. Şuraya e, şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. Hemen burada bağlantı indir diyor. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve size altta bir yer geliyor. Bakın burada indir deyince indiriyor. Arkadaşlar ben indirmeyeceğim çünkü e, ben de Minecraft indirili. Yakınlarda da zaten Minecraft videosu gelecek. E, videom bu kadardı. E, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.